Şu anda Kahramanlık Kanında ekibiyle birlikteyiz. Sizleri tanıyalım efendim.
İsmim Azra, Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi dönem üç öğrencisiyim. Ben ekipte aktif üyeyim.
İsmim Elvin, Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi ikinci sınıf öğrencisiyim. Bu senenin başkanıyım.
İsmim Rümeysa, Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi dönem üç Türkçe öğrencisiyim. Kahramanlık Kanında da bir buçuk yıl başkanlık yaptım. Şu anda da Gazi Üniversitesi Sosyal ve Aktif Hekimler Topluluğu'nda yeni dönem başkanlığını yürüteceğim.
Kahramanlık Kanında platformu nedir?
Kahramanlık Kanında Ankara genelindeki kan ihtiyaçlarının giderilmesi için çalışılan bir sosyal proje. Burada bize hasta yakınlarından gelen kan duyuruları teyit edilip Twitter, Instagram ve Facebook gibi sosyal medya hesaplarında ve yaklaşık üç yüz dört yüz kişilik bir bağışçı ağımız var WhatsApp'ta. Buralarda paylaşılan bir bağışçı sistemi. Buradaki amacımız kan duyurularını olabildiğince yaymak ve hasta yakınıyla donörler arasında bir iletişim kurmak. Bu şekilde iletişimi sağlamaya çalışıyoruz. Aynı zamanda kan ihtiyaçlarının en kısa şekilde giderilmesini sağlamaya çalışıyoruz. Buradaki en eski üye benim. İki yıldır kurulda yer alıyorum.
Kahramanlık Kanında platformunu nasıl oluşturdunuz?
Benden önce üst dönemlerim oluşturdu aslında. Onlar bir dört beş yıl oluyor galiba. dört beş yıl önce e, gütsah yani Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi Sosyal ve Aktif Hekimler Topluluğu olarak bir kulüp kurdular ve bunun e, alt kolu olarak da Kahramanlık Kanında kurulu açıldı. Tabii başka kollarımız da mevcut ama şu an hani Kahramanlık Kanında olarak açıldık ve burada da dediğim gibi kan ihtiyaçlarını paylaşıyoruz.
Teşekkür ederiz. Efendim, sizce verilen kanlar yeterli oluyor mu?
Herkes verilen kanların yeterli olduğunu düşünüyor ama günlük o kadar çok kan ihtiyacı var ki bize ulaşan duyurular, ulaşamayanlar. Yani e, kan ihtiyaçları giderilemiyor. Bu yüzden de bir de ihtiyaçların günlük giderilmesi lazım. Acilen hani ihtiyaç anında verilmesi lazım. Bu yüzden ihtiyaçlar giderilmiyor ve bağışçılara ihtiyaç duyuluyor.
Peki ben A R H pozitifim, benim kanımdan veren çok vardır dersem yanlış düşünmüş olur muyum?
Evet, çünkü herkes sizin gibi düşünüyor. Ne kadar A R H pozitif insan varsa bir ülkedeki, bu bizim ülkemizdeki çok büyük çoğunluğu kapsıyor. O kadar da ihtiyaç olduğu anlamına geliyor aslında. Bu da demek oluyor ki A B negatifinde çok daha az ihtiyaç olduğu. Çünkü zaten kişi sayısı az, doğal olarak hasta sayısı da verici sayısı da az olmuş oluyor. Bu yüzden de evet, yanlış düşünmüş olursunuz.
Yeterli mi sizce şu anda kurumlara verilen kanlar?
Ben Kızılay'ın verilerinden söz edeyim. iki bin on dokuz yılında yaklaşık üç milyon, iki nokta dokuz milyon ünite kan verilmişti bağış olarak ki bu aslında çok büyük bir miktarmış gibi geliyor gözümüze. Fakat ne yazık ki yeterli değildi.
Biraz da kanların saklanma süresinden bahsetmek istiyorum ben. İnsanlar nasıl olsa kan vardır ellerinde diyorlar ama bu kanların belli bir saklanma süresi oluyor. Örneğin bu hafta çok fazla kanın toplanmış olması demek önümüzdeki haftaki hastalara da yeteceği anlamına geliyor mu?
Kanlar uzun süre saklanamıyor. Bu yüzden ihtiyaçların anında giderilmesi gerekiyor. Bozulabiliyorlar, çökme oluyor. Kanlar bir süre sonra kullanılamaz hale geliyor. Bu yüzden ihtiyaçların anında giderilmesi gerekiyor.
Bir haftada atıyorum ortalama ne kadar kişiden kan bağışı geliyor ve bu kan bağışları genellikle yakınlar için mi veriyorlar yoksa gönüllü olarak mı veriyorlar?
Bize gelen e, kan duyuru sayısı yaklaşık bir otuz kırk oluyor minimum. E, biz bunları alıp e, teyit edip önce tabii hasta yakınlarına iletişime geçmemiz gerekiyor. Çünkü bazı e, kan ihtiyaçları giderilmiş oluyor biz iletişime geçene kadar. Bazıları da e, atıyorum aylardır ya da işte günlerdir giderilememiş oluyor. Biz bunları hasta yakınlarıyla iletişime geçip teyit ettikten sonra paylaşıyoruz. Burada artık paylaştıktan sonra zaten tüm duyurularımızın altında şöyle bir dipnot var. Gitmeden önce iletişim numarasını arayınız diyoruz. Çünkü hani hem araç sağlayabilirler hem kan verebilecek durumda mı bunu öğreniyorlar. Aynı zamanda e, direkt doğru yere gitmiş oluyorlar. Sonucundan bazen haberdar olamayabiliyoruz. Çünkü donör bize mesaj atıyor mesela. İşte sizin duyurunuza şuraya gidiyorum diye. Ama bazen e, haberimiz de olmayabiliyor.
E, kan bağışları haricinde yaptığınız gönüllülük projeleriniz mevcut mu?
Okulumuzun yani Gazi Üniversitesi'nde e, yaptığımız stand çalışmalarımız vardı pandemi öncesinde. Biz orada amacımız daha çok kitleye ulaşmak ve bağışçı toplamaktı. Stand açıp bağışçı toplamaya çalışıyoruz. Buradan da kan vermek isteyenleri sosyal medya hesaplarımıza davet ediyorum. Oradan e, bağışçı adayımız olabilirler ve bu şekilde onlar da kan duyurularından birebir WhatsApp yoluyla haberdar olabilirler. Aynı zamanda e, Twitter, Facebook ve Instagram'da da hesaplarımız var. Bu şekilde orada da bilgilendirme paylaşımları yapıyoruz. Her hafta bazen bu iki üç günde bir bilgilendirici çalışmalar yapıyoruz. Twitter, Facebook ve Instagram'dan Kahramanlık Kanında olarak ulaşabilirsiniz. Oradan dilerseniz WhatsApp bağışçı ağımıza da kaydolabilirsiniz.
Bu topluluğa katıldığınızdan bugüne kadar en etkilendiğiniz olay neydi?
Özellikle beni en etkileyen olay e, hasta yakınlarının geri dönütleri. Hani bazen vefat haberleri alıyoruz, bazen kan ihtiyaçlarının gerçekten giderilebildiğini haberini alıyoruz. Veya işte günlerdir giderilememiştir. Bu gibi dönütler oluyor. Hani hem üzülüyoruz hem onların adına çok seviniyoruz. Duruma göre değişiyor. Hani hem bizim psikolojimizi etkiliyor. Ama yani bu konudaki en büyük motivasyon kaynağımız gerçekten aldığımız iyi haberler ve hani kötü haberler için de daha çok kişiye ulaşmaya çalışıyoruz. Hani daha çoğuna daha çabuk ulaşmaya çalışıyoruz. Benim için hala bu ekipte olma sebebim hasta dönütleri. Motive kaynağımı bu şekilde buluyorum.
Peki kan vermenin insan sağlığına bir faydası var mı?
Açıkçası net bir şekilde bir makale göstererek vardır diyemem. Ama zararı olmadığından emin olarak konuşabilirim. Çünkü siz kan verdiğiniz zaman aslında sizden bir şey eksilmiyor. Hani dört yüz elli mililitre tam kan bağışlandığı zaman insanlara çok gelebiliyor. Çünkü bir insan vücudunda beş altı litre kan var. Fakat aslında siz bunu çok çabuk yeniliyorsunuz. Çünkü kan hücreleri en hızlı yenilenen hücrelerden biridir. Bu sebeple aslında size karşı herhangi bir zararı olmamakla birlikte belki bir insanın hayatını bile kurtarıyorsunuz.
E, verilen bir tam kanla kaç insanın hayatına dokunabiliriz?
Üç insan, mesela Kızılay'a falan bağış yaptığınız zaman size belli bir süre geçtikten sonra üç insanın hayatını kurtardığınız için teşekkürler temalı bir mesaj atıyorlar. İnsanlar şunu düşünebiliyor, hani ben bir ünite verdim, nasıl üç kişinin hayatını kurtardım? Şu şekilde aslında verdiğiniz kan bir ünite değil, üç ünite verdiğiniz, siz bunu bilmiyorsunuz.
Ee, oraya gidenler görmüştür zaten. Altında üç tane boş paket kalıyor. Sadece bir tanesi dolduruluyor. O tam kan paketi aslında. dört yüz elli mililitre alındıktan sonra testten geçiriliyor. Sağlıklı bir kan olduğuna karar verildikten sonra trombosit, eritrosit ve granülosit olarak üç parçaya ayrılıyor. Ve bu üçü de aynı kişiye gitmek zorunda değil. Kimin neye ihtiyacı olduğuna göre, hangi kan grubunda hangi aciliyette olduğuna göre gönderiliyor. O yüzden üç hayat kurtarmış oluyor.
İnsanlar kan vermekten korkuyorlar. Sizce neden ve nasıl önlenebilir?
Şöyle aslında çoğu korku sebepleri dile getirdikleri zaman çoğunun kulaktan dolma olduğunu anlayabiliyoruz. Örneğin intraketin, yani damar yolu açıldığı zamanki iğnenin ciltlerine yapıştığını düşünenler olabiliyor. Ya da işte ben kan verirsem bu benim sağlığımdan götürür gibi bir düşünce olabiliyor. Ki bunların çoğu doğru değil. Aynı şekilde kanlarının yeniden yenilenmediğini ve hep eksik kalacağını düşünenler olabiliyor. Ee, bayılanlar var mesela, kan tutan insanlar var. Bunları anlayabiliyorum çünkü bunlar patolojik şeyler. Fakat şöyle bir durum var. Bu kan ihtiyacı karşılanmadığı zaman o hasta vefat edebiliyor. Yani ölmekle bayılmayı karıştırmayalım. Gerekirse bayılın ama bence kan verin.
Şu an sadece Ankara'da mı faaliyet gösteriyorsunuz peki?
Kahramanlık Kanında ekibi olarak şu an Ankara'da faaliyet gösteriyoruz ama on sekiz yaş altı çocukların kan ihtiyaçlarını giderdiğimiz ulusal bir Bir Damla Umut projemiz var. Aynı zamanda on sekiz yaş altı duyuruları da yani paylaşmış oluyoruz sosyal medya hesaplarımızda. Bu yüzden onlar için de bize ulaşabilirsiniz.